Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. 9-15 Ekim haftası tarot burç öngörüleriyle sizlerleyim. Her hafta olduğu gibi, her ay olduğu gibi, önemli tarihlerde olduğu gibi yine sırasıyla burçlarımızı paylaşacağız sizlerle. Şimdiki burcumuz Boğa ve yükselen boğalar. Bakalım 9-15 Ekim haftasında sizleri hangi enerjiler karşılıyormuş, neler yapmalısınız, yapmanız gerekenler, yapmamanız gerekenler konusunda öngörülerimizi paylaşmak için buradayım. <clears throat> Ve bitki çayımla beraber. <coughs> Tabii ki çok yoğunlukta. Bazen boğazlarımız bizim de ses tellerimiz tahriş olabiliyor. O yüzden böyle bitki çaylarıyla işte sıcak şeylerle geçiştirmeye çalışıyoruz. Bunun için özür diliyorum sizden. Arada bir çünkü sesimde sıkıntı olabilir. Şimdiden özürümü dilemiş olayım. Boğa ve yükselen boğalar. Bu hafta sizi neler bekliyor bakalım. Kağıtlarınızı, kalemlerinizi hazırlayın. Önemli, önemli sözleri, önemli anları, yapmanız gerekenleri ve mottonuzu da not alırsanız o hafta boyunca, bir hafta boyunca bunları bulmanız ve bunları uygulamanız çok daha kolay olur. Ve kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyiniz. Sadece videolarım abonelerime ve o dengeyi, alma verme dengesini sağlayan takipçilerime niyetlidir. Bunu da buradan belirtmiş olayım. O dengeyi lütfen korumaya çalışın. Hadi bakalım boğa ve yükselen boğalar. Sizi bu hafta neler bekliyor? Hangi enerjiler hakim olacak sizinle? <laughs> Vallahi çok ağır kartlar geldi boğalar. Şimdi bunun neresinden başlasam acaba? <laughs> Hiç bilemedim şu an. Vallahi hep güçlü güçlü bir eril enerjiden, bir <clears throat> patron figüründen ya da bir babadan ya da hayatınızdaki kişi çok güçlüyse, çevresi çok genişse, imparator edasındaysa böyle bir kişiden destekler, yardımlar, hamleler, bir sürü şeyler söz konusu. Değnek kralı. Çok ciddi anlamda büyük bir hamle gelebilir hiç beklemediğiniz birinden. Bu siz de olabilirsiniz tabii ki. Sonuçta enerjiler de dinliyor beni. Siz de bu hamleyi yapabilirsiniz ya da size de destekler gelebilir böyle birinden. Bekliyorsanız eğer. Birinin bir hamlesi var. Burada ciddi anlamda büyük bir hamleyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Eylemle karşı karşıya kalabilirsiniz. Evet, burada bir yine çok güçlü karakterli olan, imparator edasında olan, çevresi geniş, bütçesi geniş, maddiyatı iyi, çok büyük olan birinden de destekler görebilirsiniz ya da sizin hayatınızda böyle bir değişim olabilir. Böyle teklifler gelebilir, böyle işlere atılabilirsiniz. Beklemediğiniz anda müthiş fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Boğa ve yükselen boğalar. Çok keskin kararla gelen biri var burada. Keskin bir şekilde geliyor, beklenmedik bir anda geliyor, net bir şekilde geliyor. İkili ilişkilerde olabilir, iş hayatında olabilir. Daha önce takıştığınız, daha önce aranızın bozuk olduğu, sıkıntı yaşadığınız biri, çok sizin beklemediğiniz için böyle hiç onun yapacağını tahmin etmediğiniz bir durumla keskin bir şekilde tekrardan bir hamlesi, bir yönlenmesi söz konusu olabilir. Boğa ve yükselen boğalar, beklediğiniz adımlar, beklediğiniz kişiler varsa bu hafta bunlar size doğru yönlenebilirler. Güzellikler getirsinler sizlere. Fazlaca takıntı saplantı yaptığınız konular biraz sizin canınızı sıkabilir. <clears throat> Önünüzde sıkıntılar yaratıyor olabilir. Çok fazla takıntılı ve saplantılı durumlardan uzak durun. Bir konuyu yine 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 gündeminizde tutmayın. Canınızı sıkmayın bununla ilgili. Çok fazla takıntı ve sorun yaptığınız her şeyle sınanırsınız hayatta. Serbest bırakın biraz onları. Düşünmemeye çalışın. Bakın sonuçlanmaya gidecekmiş zaten, güzel de bir sonuçlanmaya gidecekmiş. Uzun zamandır hayatınızı veya uzun zamandır kafanızı meşgul eden ne varsa, sizin sürekli dönüp dolaşıp zihninizde dönen olay, durum, kişi neyse artık onda bir sonlanmalara, bir sonuçlanmalara gidebilirsiniz bu hafta. İkinci bir şans isteyecek biri var hayatınızda. Belki hayatınızdan çıkardınız, belki resti çektiniz, belki ayrıldınız, bitti. Ama işte o keskin kararla gelen kişi bu şekilde hiç beklemediğiniz, belki de artık yolunuza baktınız, olmaz dediğiniz bir durumda da ikinci bir şans <clears throat> ayağınıza düşebilir bu hafta boğa ve yükselen boğalar. Bu ayrıldığınız kişi de olabilir. Daha önce tanıştığınız biri yalnız. Çünkü ikinci bir şans isteyecek sizden. Bir şans isteyecek, bir şans daha ver bana diyecek. Kimden bekliyorsanız bu hamleleri, adımları, eylemleri o kişilerden bu hafta ışıklar yanabilir, size doğru hamleler gelebilir. Boğa ve yükselen boğalar, İnşallah hayrınıza olsun diyelim. Melek mesajımıza bakalım peki. Boğaların melek mesajı ne der? Duyguların iyileşiyor. Bu da daha büyük bir sevgiye açılmana olanak sağlıyor. Öfke ve bağışlayamamazlığı yüreğinden ve zihninden çıkarmalarına yardım edeceğim diyor. Meleklerinizin mesajı size. Öfke ve hırs, intikam, Ve bağışlayamadığın, kabul edemediğin durumları eğer ki bırakamıyorsan, kabul edemiyorsan meleklerinin desteğini iste. Meleklerinden yardım iste. Boğa burcunun mottosu, bu hafta mottom bu olsun. Not edebilirsin bir yere. Her sabah kalktığında bunu tekrar et. Bana fayda sağlamayan, hizmet etmeyen, katkısı olmayan durumlar, olaylar, kişileri hepsini hayatımda serbest bırakmaya niyet ediyorum diyerek bu mottonu her sabah söyleyebilirsin. Öyle başla güne. Çünkü sana fayda sağlamayan, hizmet etmeyen kişileri, durumları, olayları bırakma enerjisinde ol. Bağışla, kabul et. Her ne geldiyse başına kabul ederek yoluna devam etmen senin için çok daha faydalı olacakmış bu hafta boğa ve yükselen boğalar. Enerji kartları ne dermiş size bakalım. Altın tutan kadın. Vallahi bir dişil enerji tarafından da, yani eril enerjiler, dişil enerjiler karşılıklı birbirlerine bir sürü jestler yapabilirler boğa burçlarında. Şimdi altın tutan kadın, yani sizin bu kadın için, bu dişil enerji için ne kadar önemli, ne kadar değerli, ne kadar sahiplenici biri olduğunuzu gösteriyor. Hayatınızda böyle biri olabilir. Bu patronunuz olabilir. Anneniz olabilir. Sizi çok seven teyzeniz olabilir. Ablanız olabilir, kız kardeşiniz olabilir. Durumu, hali, çevresi çok iyi olan birinden bahsediyorum. Size sürekli sahip çıkma durumu ve altın tutan kadın size de bir fırsat verebilir. İş hayatınızda biri çıkabilir karşınıza. Size o fırsatı verebilir. Gel benimle çalış diyebilir. Boğa ve yükselen boğalar iş tekliflerine de açık olduğunuz bir haftadasınız. Eğer ki böyle kafanızda varsa bir yerlere başvuru yapmak niyetindeyseniz bu haftayı kullanın bence. Sizin için çok olumlu sonuçlar gelebilir bu haftanın içerisinde. Çünkü fırsatların size doğru geldiğini ve beklemediğiniz fırsatların da ayağınıza geleceğine işaret kartlar, enerjiler çok fazla geldi. Peki aşk kartınız ne dermiş sizin? Bir de ona bakalım boğalar. Aşkı bugün çağır dedi. Ne istediğinize karar verin, olacağına inanın. Evet, kesinlikle inanç çok önemli. Ne istediğini bilmek de önemli. Odağın önemli. Enerjinizi yüksek tutun. Enerjinizi yükseltin. Enerji yükseltmelerine gidin. Tütsüler yakın. Gül suları, gül yağları kullanın. Enerjiyi tavan yapması için. Mevcut fiziksel ve gerçekleri yansıtan durumlarınızı göz ardı etmeyin. Bir şeylerin üstünü bastırmayın yani. Öyle hissediyorsunuz diye işte ben onu öyle kabul etmeme, kabullenişe geçmeme gibi durumlar. Astrolojik aşk koşullarının üzerinde çalışın, doğru tarihleri belirleyin. Tarihleri belirleyin. Mesela önemli tarihler, hep biz paylaşıyoruz da bunları Instagram'lardan ki farklı meslektaşlarım da paylaşıyor. Önemli tarihleri, önemli kavuşumları, hangi tarihlerde dileklenmeli, hangi tarihlerde ne yapılmalı. Bununla ilgili de Paylaşımları takip edin. O tarihleri takip etmeniz gerekiyormuş. Sağlıklı yaşayın, sağlıklı karar alın, sağlıklı yaşayın. Düzgün uyuyun, düzgün beslenin ve düzensiz beslenmeyin lütfen. Dinlenmenize de dikkat edin. Doğa ile çalışın, doğa olaylarını takip edin. Gökyüzünden size akan pozitif yaşam enerjisiyle mutlu olun. Doğa olaylarını takip edin, doğa ile çalışın. Yani parklarda, bahçelerde, yeşillik alanlarda yürüyüşler yapın, kendinizi dinleyin, enerjinizi temizleyin, arındırın, o güzel pozitif enerjiyi alın ve oradan gelecek işaretlere de rüyalarınıza da önem verin bu hafta. Her şeyi şansa bırakmayın, adım atabiliyorsanız atın. Evet, ikili ilişkilerde ve aşk hayatınızda siz adım atabiliyorsanız, sizin yapmanız gereken bir şey varsa adımlarınızı atabilirsiniz. Uygun bir haftada olacakmışsınız. Boğa ve yükselen boğalar. 9-15 Ekim tarot öngörülerimiz böyleydi sizlerin de. Hepinizin ve bütün hayrına olsun. İnşallah bu hafta her birinize güzellikler getirsin. Sıkıntılarınızı, zorluklarınızı, kederlerinizi, sorunlarınızı, engellerinizi kolaylıkla aştığınız bir hafta olsun. Ve yine bütün dileklerinize, isteklerinize, hayallerinize, hedeflerinize kolaylıkla ulaşacağınız bir hafta diliyorum sizlere. Haftanız güzel geçsin. Hoşça kalın.